Merhaba, bugün size EKG cihazının özelliklerinden bahsedeceğim. EKG cihazının temel bileşeni olan elektrotlar, kalbin elektriksel sinyallerini algılar, her bir kasılmada ortaya çıkan uyarıları alır ve bu sinyalleri cihaza iletir. Elektrotlar, ekstremite ve prekordiyal elektrotlar olarak ikiye ayrılır. Ekstremite elektrotları sağ kol, sol kol, sağ ve sol bacak üzerine yerleştirilir. Bu elektrotlar ile Einthoven üçgeni oluşturulur. Prekordiyal elektrotlar göğüs duvarına yerleştirilir ve V1'den V6'ya kadar isimlendirilirler. Einthoven üçgeni sağ kol, sol kol ve sol bacak elektrotları arasında oluşturulur. Bu üç elektrotun arasındaki elektriksel potansiyel farkı ölçülerek üç temel derivasyon tanımlanır. Birinci derivasyon sağ kol ve sol kol arasında. İkinci derivasyon sağ kol ve sol bacak arasında. Üçüncü derivasyon sol kol ve sol bacak arasında potansiyel farkını gösterir. Burada Einthoven üçgenini görüyoruz. Birinci derivasyon sağ kol ve sol kol arasında. İkinci derivasyon sağ kol ve sol bacak arasında. Üçüncü derivasyon sol kol ve sol bacak arasında. Elektrik akım ve elektrotların ilişkisinden bahsedelim. Elektriksel akım bir elektrota doğru hareket ettiğinde EKG kaydında yukarı yönlü pozitif defleksiyon adı verilen bir dalga görülür. Elektriksel akım bir elektrottan uzaklaştığında ise aşağı yönlü bir dalga kaydedilir. Buna ise negatif defleksiyon denir. Bazen elektriksel akım bir elektrota dik açıyla gider. Bunda hem pozitif hem negatif bileşenlerden oluşan bir dalga gözükür. Buna da bifazik dalga denir. EKG ölçülerini karşılaştırabilmek ve standartize edebilmek amacıyla kağıt hızı ve cihaz voltajı kalibre edilmelidir. Standart kağıt hızı 25 mm saniyedir. Ancak ritim bozukluklarını değerlendirmek için 50 mm saniye kullanılabilir. Voltaj kalibrasyonu genel olarak 1 mV 10 mm'ye eşit olacak şekilde ayarlanır. Doğru bir EKG çekimi için elektrot yerleşimi çok önemlidir. Ekstremite elektrotları üst ekstremitede omuzlara veya bileklere, alt ekstremite bacakların alt kısmına veya ayaklara yerleştirilmelidir. Prekordiyal elektrotlar V1 4. interkostal aralığın sternumun sağı, V2 4. interkostal aralık sternumun solu, V3 V2 V4 arasına, V4 5. interkostal aralık midklavikular hatta, V5 anterior aksiller hat hizasına, V6 mid aksiller hat hizasına yerleştirilmelidir. Burada elektrot yerleşimlerini görüyoruz.
EKG cihazları elektriksel aktivite iki temel düzlemde değerlendirir. Frontal düzlem ve yatay düzlem derivasyonları. Frontal düzlem derivasyonları D1, 2, 3, AVR, AVL, AVF kalbin üst arka ekseninin aktivitesini gösterir. Yatay düzlem derivasyonları V1'den V6'ya kadar olan derivasyonlar kalbin sağ sol ve ön arka eksendeki aktivitesini gösterir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.